Bizi eve yolladığınız hanım Raif'le pek uyuşamamışlar.
Yani uyuşamamak diyemeyiz ona. Oğlunuz Semiha Hanım'ı evden kovmuş. Ağlayarak aradı beni. Açıkçası ben de çok üzüldüm.
Kusura bakmayın. Raif kolay bir çocuk değil. Prensipleri var.
Anlıyorum.
Başkası için önemsiz konularda fazlasıyla hassasiyet gösterebiliyor. Ne yaparsanız herkes aynı değil. Belki, belki diyorum belki başkasını bulsak hani daha anlaşabilecekleri.
Maalesef benim tanıdığım başka biri yok. Bu konuda size yardımcı olamayacağım.
Pekala. Sorun değil, ben kendim hallederim. Bir şey daha söyleyecektim size. Daha doğrusu bir ricam daha var. Acaba ben bir gece daha kalabilir miyim hastanede mümkünse?
Neden? Çıkmanızda bir sakınca yok bence.
Bence var.
Açıklamak ister misiniz?
Evde bir çalışmaya başlamadan gitmek istemiyorum.
Oğlunuz yalnızken daha çabuk gitmek istersiniz sanıyorum.
Kendinizi kollayın. Ev işi yapmayın. Ağır kaldırmayın diyen siz değil misiniz Jale Hanım?
Evet.
İşte şimdi gidersem bütün bunları yapmak zorunda kalacağım. Bu riski göze alamam. Jale Hanım, ben kendime çok iyi bakmak zorundayım. Çünkü benim bakımıma muhtaç bir oğlum var evde. Onun için mümkün olduğu kadar uzun yaşamam gerek. Sanki bu benim elimdeymiş gibi. Neyse. Bilmem anlatabildim mi size?
Çok iyi anladım. Aslında aklıma olabilecek biri geldi.